Selamünaleyküm. Her zaman olduğu gibi dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktarıyoruz. Ayın 17'si 17 Nisan tarihinde önemli gelişmeler var. Rus ordusunun tam anlamıyla Karabağ'dan çekiliyor olması, Libya'da yeni bir Amerikan üssünün açılıyor olması ki resmi Dibeybe tarafından böyle bir karar alındı. Yine İran'da gerçekleşen geçit törenleri, yine Yunanistan ve Suudi Arabistan'ın katıldığı İnişios tatbikatı, Orta Asya ile Körfez ülkeleri arasında yeni bir toplantı, Azerbaycan ordusunun başladığı yeni büyük bir tatbikat, Irak'taki savunma sanayi fuarı, İrini misyonun yeni bir baskın haberi gibi gibi yine Rusya-Ukrayna savaşı çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Dolu dolu bir gündem olacak. Öncelikle dostlar, İstanbul'dan görüntüleri görmektesiniz. İspanya'nın uçak gemisi Juan Carlos geçen günlerde bilindiği gibi ülkemize gelmişti. Konuşlandırmanın yeni bir parçası olarak ilk kez Türk boğazlarından geçiyor açıklaması yapılırken İspanya donanması tarafından bu anlara ilişkin yeni bir görüntü paylaşılıyor. Bir yanda Asya, diğer yanda Avrupa, önü de İstanbul paylaşımı yapılmış durumda. Diğer gelişmeleri aktaralım. Bilindiği gibi İsrail'den çekilen İran bugün havada yapılacak geçit törenini iptal etmişti. Sadece karada bir geçit töreni yapılıyor.
پیمان شکنان قرار دادید تا پیر و مرادتان شما را با عبارت من از یگان ویژه تشکر می کنم. پیمان شکنان قرار دادید تا پیر و مرادتان شما را با عبارت من از یگان ویژه تشکر می کنم.
İran'da dostlar Ordu Günü geçit töreninde Bavar 373 uzun menzilli savunma sisteminin Telar fırlatıcısı da ilk defa görüntülenmiş durumda. Geçiş törenindeki geçiş anını görmektesiniz. Şu ana kadar bu sistemin Telar radarı net ve yakından görüntülenmemişti. Fakat ilk defa görüntüleniyor. İran medyasında da dolayısıyla propaganda olarak paylaşılırken. Libya'da önemli gelişmeler var. Libyalı milletvekillerinden Başbakan Dibeybe'ye tepki var. Bilindiği gibi Misrata'daki bir arazi Amerika Birleşik Devletleri kuvvetlerine tahsis edildi. Bu karar bizzat Başbakan Dibeybe tarafından alınmış durumda. Dolayısıyla Libyalı milletvekilleri Amerika'ya üs için verilen araziye tepki gösteriyor. Libyalı milletvekilleri Dibeybe'nin Misrata'daki Amerika kuvvetlerine arazi tahsis etme kararını kınamış durumda. Libya Temsilciler Meclisi Hafter tarafındaki mecliste tepki gösterirken Başbakan Abdülhamit Dibeybe özellikle Misrata'daki araziyi ABD'nin Afrika Komutanlığı Afrikam'a tahsis etme kararını kınamış durumda.
Hafter bilindiği gibi Rusya'ya üs vermişti. Dibeybe de böylelikle Amerika'ya üs veriyor. Afrikam tarafından yapılan resmi açıklamada 2016 yılında Sirte'deki El Marsus askeri sahasının da geri alınması gerektiği ifade edilirken Amerika Libya'daki varlığını böylelikle arttırmış durumda. Bu hafta başlarında Amerika'da Dışişleri Bakanlığı sözcüsü de Libya'da eğitim vereceklerini ifade etmişti. Diğer gelişmeleri aktaralım. Suudiler, Katar, Pakistan, Yunanistan ve Avrupa ülkeleri aynı tatbikatta bulunuyor demiştik. Tatbikat başlamış durumda. Suudi Hava Kuvvetleri Yunanistan'daki Andravida hava üssünde düzenlenen Initios 24 Avrupa'nın en büyük karma hava tatbikatına katılımına devam ederken yeni görüntüler paylaşıldı. Tatbikat Avrupa kıtasındaki en büyük askeri tatbikatlardan birisi olarak gerçekleşirken Suudi Arabistan Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin 6 adet Eurofighter Typhoon savaş uçağıyla kışkırtıcı bir şekilde Türkiye'ye karşı yapılan bu tatbikata katılması ise dikkat çekiyor. Tatbikat Yunanistan'da yapılıyor. Tatbikatın yapıldığı noktanın sıkıntılı olduğunu da hatırlatalım. Yine Fransa ile Azerbaycan arasında gerilim devam ediyor. Fransa, Bakü'nün son aylarda iki ülke ilişkilerine yönelik zarar verici tek taraflı eylemlerini kınıyoruz açıklamasını yapıyor. Tabii Fransa boş boş konuşurken dolayısıyla Fransa Azerbaycan Büyükelçisini geri çağırmış durumda. İstişare yapılacak. Yine dün başlayan çekilme devam ediyor. Dün son dakika olarak paylaşılmıştı. Rus Barış Koruma Birliği ki sözde diyelim, sözde Rus Barış Koruma Birliği, gerçekte işgalci Rus ordusu Azerbaycan'dan çekilme sürecini hızlandırmış durumda. Barış Koruma Birliği'ne ait ilk personel ve askeri teçhizat da Azerbaycan'ın Kelbecer bölgesinden ayrılmış durumda. Sözde Rus barış güçleri işgalle başladıktan 3,5 yıl sonra Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinden ayrılmaya başlarken Kremlin tarafından yapılan resmi açıklamada bu doğrulanmış durumda. Yine Azerbaycan'la İran arasında gerilim devam ediyor. Azerbaycan'da hükümet yanlısı devlet kanalı Bakü TV, İsrail Büyükelçisi'yle röportaj yaptı. Röportaj yayınlanacak. Dolayısıyla Bakü ile Tahran arasındaki ilişkilerin kırılgan olmaya devam ettiği ifade edilirken röportajın yayınlanma zamanının İran'a mesaj olduğu iddia ediliyor. Diğer bir gelişme, Azerbaycan ordumuz büyük bir tatbikata başlıyor. Azerbaycan Hava Kuvvetleri taktik özel eğitimlere başlamış durumda. Son günlerde Ermenistan'ın sürekli olarak ateşkesi bozduğu haberlerine servis ediyoruz. Azerbaycan ordumuz büyük bir tatbikata başlarken bugün Orta Asya ile Körfez İşbirliği Konseyi Dışişleri Bakanları'nın ikinci toplantısı yapılıyor. Katar'ından Tacikistan'ına, kısacası Orta Asya ülkeleri ve Körfez ülkeleri burada dostlar Azerbaycan'ın da dahil olduğu bir toplantıya katılım sağlamış durumda. Irak'a gidiyoruz. Irak'ta güvenlik, savunma ve askeri sanayi fuarı başladı. Dünyadan birçok ülkenin katıldığı fuarda özellikle Fransız ve Rus firmaların dikkat çektiği belirtilirken buradan da görüntüleri görmektesiniz.
Bilindiği gibi son dönemlerde Rusya-Ukrayna savaşı şiddetlenmiş durumda. Bugün Ukrayna erken saatlerde bir saldırı düzenledi. Kırım'ın Canköy kentinde 3 adet Rus S-400 hava savunma sisteminin rampası ve 1 adet radarın imha edildiği duyuruldu. Henüz görüntü yok, sadece fotoğraf paylaşılırken Rusya Federasyonu Savunma Bakanı Sergey Shoigu, Savunma Bakan Yardımcısı Alexey Krivorchok'la beraber Patriot Sergi Merkezi'nde UGV'ler, hafif taktik araçlar, 120 mm'lik havan toplarına sahip ATV ve topçu atış kontrol sistemi dahil olmak üzere yeni çeşitli ekipmanları denetliyor. Bilindiği gibi Rusya'da ordu oyunları başladı. Ordu oyunları tamamlanınca buradaki Patriot Sergi Merkezi'nde dünyanın katılacağı bir savunma sanayi fuarı da gerçekleşecek. Dolayısıyla şimdiden Shoigu'nun ürünleri denetlediği ifade edilirken daha sonrasında önemli bir gelişme var. Burada özellikle dikkat çeken bazı yeni sistemlerden de bahsedilmiş durumda. Ama şunu da söyleyelim. Burada her ne kadar bu tarz yeni görüntüler paylaşılsa da Rusya'da Kurgan Makine İmalat Sanayi'den de yeni bir açıklama geldi. Piyade savaş araçları üretiminde uzmanlaşmış Kurgan Makine İmalat Fabrikası'nda üretimin 2,5 katına çıkarılacağı duyuruldu. Rusya, Ukrayna'da birçok sistemini kaybetmiş durumda. Ukrayna bugün erken saatlerde Rusya'ya bağlı Tataristan'da İran yapımı Şahit 136 Kamikaze İHA fabrikasına bir kez daha saldırdı. Saldırı bir kez daha başarısız oldu. Ukrayna'nın Kamikaze İHA'sının Rus hava savunma güçleri tarafından düşürüldüğü duyurulurken bu konuda gündemde sıcak yerini tutmaya devam ediyor. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. An itibariyle dostlar, Çin'den açıklama geldi. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping Avrupa'yı uyarıyor. Ukrayna'ya silah konusunda yardım etmeme ve müzakere masasına oturmaya çağırmış durumda. Bugün Irak'ta Türk Silahlı Kuvvetlerimize ait savaş uçakları PKK-PYD terör örgütüne ait hedefleri vurmuş durumda. Buradan amatör bir kamera görüntüsü paylaşılıyor. Diğer bir gelişme, Libya karışmış durumda. Birleşmiş Milletler'in Libya temsilcisi de istifa ettiğini duyurdu. Batı'nın istifası özellikle dış baskıların ve iç bölünmelerin istikrar ve demokratik yönetime giden yolu önemli ölçüde engellediği Libya'da daha da karmaşık bir siyasi ortam olacağını gösterirken zorlukların altını çiziyor. Birleşmiş Milletler Elçisi Abdullah Batili, Libyalı liderlerin kendi çıkarlarına hizmet etmesi nedeniyle siyasi süreci ilerletmede yaşanan önemli zorlukları gerekçe göstererek istifa etti. Kendisinin Hafter yanlısı olduğu biliniyordu. Batili istifasını Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e sunmuş durumda. Kendisi Libya'nın siyasi yolculuğunda etkili bir şekilde desteklenmediğini ifade ederken onun girişimleri inatçı muhalefet, mantıksız beklentiler ve Libya halkının refahının göz ardı edilmesi gibi karakterize edilen tutarlı bir direnişle karşılanırken Hafter tarafındaki Libya Başbakanı Usame Hamad konuşuyor. Birleşmiş Milletler'in Abdullah Batili bir tarafı diğerine karşı destekledi ve farklı Libya gruplarını bir araya getirmede başarısız olduğu açıklaması yapılıyor.
Kazakistan'ın ilk A400M askeri nakliye uçağı görüntülendi. Kazakistan Hava Kuvvetleri'nin ilk A400M nakliye uçağının 2024 yılı içerisinde teslim edileceği duyurulurken, İran'la ilgili önemli bir gelişme var. İran, Nasır olarak bilinen CM-90 gemi savar füzesini Venezuela ordusuna tedarik etti. Venezuela 2023 yılında da İran'dan en az 4 adet Peyk 3 sınıfı yani Zülfikar sınıfı füze botlarını satın almıştı. Sudan'a gidiyoruz. Sudan'da iç savaş devam ediyor. Şehit Hafız Davut Tümeni'nin yiğit askerleri Sinar bölgesinde Sudan ordusuna karşı savaşıyor açıklaması yapılmış. Bu okuduğum açıklama darbe gerçekleştirmek isteyen hızlı destek kuvvetleri tarafından yapılırken. Evet değerli izleyiciler, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.